Topraksız tarım sayesinde kazancını tam 5'e katladı. Toprak yerine Hindistan cevizi kabuklarından yapılan üretimle daha fazla fide yetiştiriliyor. Üstelik 4 mevsim meyve alınabiliyor.
Yalova'nın Altınova ilçesinde kurulu çilek seraları alışılmışın dışında. Çilekler toprakta değil, üst üste saksı şeklindeki raflarda yetiştiriliyor.
Dönüme topraklı tarımda 5000 adet fide dikebiliyorken topraksız çilek üretiminde bunun 6-7 katı çilek dikebilmekteyiz. Hasat aynı şekilde 5-6 kat daha fazla olmakta bu nedenle.
Levent Sarılgan seralarını Mayıs'ta kurdu. Ağustos'tan beri de hasat ediyor. Saksılarda toprak yerine kokopit yani Hindistan cevizi kullanılıyor.
Kokopit Hindistan ceviz kabuğundan elde edilen bir madde. Toprağa en yakın materyal. Bunları sulama kanallarıyla besleyerek içinde 1 metreye 13 adet çilek fidesi ekmekteyiz.
Yalova'da uygun iklimi sayesinde daha fazla raf kullanılabiliyor.
Türkiye'de ilk defa dörtlü raf sisteminin uygulandığı Yalova'daki çilek seralarında dört mevsim hasat yapılabiliyor.
2 adet rafımız gördüğünüz gibi yukarıda, 2 adet rafımız da aşağıda. Yalova bölgesinin bir avantajı var. Nötr çeşitlerde çok fazla güneş ışığına ihtiyacımız olmadığı için dörtlü sistem yapabilmekteyiz.
15 dekara kurulu seralarda 500 bin kök çilek fidesi bulunuyor ve yıllık 200 ton rekolte hedefleniyor.